Bu sene münafıklığın bitiş senesi olsun. 2016'yı münafıklığa son vereceğimiz yıl olarak değerlendirelim. İlimle, irfanla.
İnşallah.
Kur'an'a dikkatlice bakıp oradaki işaretleri iyi görmek lazım. Kur'an'da münafıkların hedefi bütün Müslümanlar olmuyor. Bak bu çok önemlidir. Bütün Müslümanlar münafığı ilgilendirmez. İmam, Müslümanların lideri kimse o, en etkili olduğu gördükleri kimse kişi neyse ona, yani asıl %99'luk ona kafayı takar münafık. Yani en büyük düşmanı, en büyük hedefi odur. Sonra da peygamberlerin, imamların, artık kimse o devrin insanı, en güvendiği insanlar kimse, en sevdiği kimse ona takar kafayı münafıklar. Mesela Resulullah, Hazreti Ebu Bekir, Osman, Ali, Ömer. Münafıklar onlar, yoksa diğer sahabiler adamı haberi bile olmaz onlardan. Yani münafık onlar ilgilendirmez. Münafık sadece peygamber veyahut imam kimse o devrin önemli merkez gücü kimse, Müslümanların merkez gücü kimse ona odaklanır. Yani ona karşı şeytan onu sevk eder. Şeytan onun dikkatini böldürmez. Bütün dikkatiyle ona karşı saldırganlaşır. Yani saldırganlaşırken münafık çok alçak bir metot kullanır. Çok haysiyetsizce ve şeytani bir metot kullanır. Hep legal saldırılarla Müslümanları haksızlık yapan, zulüm yapan, akılsızca hareket eden insan olarak gösterir. Kendini de tedbirli, akıllı, vicdanlı, doğru yolda gösterir. Mesela Resulullah'ın zamanında ne diyor münafık? Evim açıkta diyor. Demek istiyor ki ya peygambersin sen ama haşa. Ne benim çocuğumu düşünüyorsun, ne karımı düşünüyorsun, ne benim ailemden diğer kişileri düşünüyorsun. Ama bak ben o kadar vicdanlıyım ki çocuğumu, karımı, babamı, anamı, ailemi düşünüyorum. Onun için evim açıkta diyorum diyor. Bak mesela bu çok kahpece bir yöntem. Çok kalleşçe bir yöntem. Münafığın yöntemi böyledir. Yani zahiren çok haklı gibi görünür ilk bakışta. Yani çok şeytanedir yöntemi. Yani insanların genel kabulüne uygundur atakları münafığın. Mesela Hazreti Yusuf'un kardeşleri. İddiaları ne? Sevgi. Babamızın diyorlar sevgisi bizden uzaklaştı Yusuf yüzünden. Şimdi amaçları bu adamların sevgi mi? Değil. Münafık sevgiyi bilmez. Sevgiyi alet olarak kullanır, araç olarak kullanır. Müslümanlara saldırıda, ahlaksızlık yapmada, alçaklık yapmada bir vesiledir. Yani Müslümanı rahatsız etmek için, pislik yapmak için sevgiyi kullanır. Sevdiğim için geldim der, sevdiğim için konuştum der, sevdiğim için bunu yapıyorum der. Şimdi gidip babasının yanında İslam'ı öğrenmek için, babalarının gerçekten sevgisini kazanmak için mi Yusuf'a karşı tavır alıyorlar? Böyle bir şey olur mu? Hep beraber sevmeleri lazım. Hep beraber sevdirtmeyi amaçlaması lazım. Yusuf'u öldürelim diyorlar. Bak yani münafığın azgınlığı ve şeytani boyutunu burada görüyoruz. Onun için münafık yani asla tamir olmayan, asla azgınlığı gitmeyen bir manyaktır. Hiçbir şekilde kini ve nefreti bitmez münafığın. Sakinleşmez. Yani tam tipik bir akıl hastasıdır. Verem hastalığı gibi zaman zaman geriler, yani güçlü antibiyotik alsa geriler. Fakat ilacın dozu biraz azaltıldığında hemen atağa geçer. Bazen de ilaca bağışıklık kazanır, hiç fark etmez, bünyeyi sarmaya çalışır.